Almanya'da en aptalca hamburger siparişini vereceğim. Geçenlerde en aptalca döner siparişini verip dükkanda bulunan her şeyi döner içerisine kattırmıştım ve daha sonra tarttırmıştım. Acaba hamburgerde nasıl olacak? Blomberg şehrinde yeni açılan The Farm'a geldim. Burada yapılan hamburger eti helal yapılıyor. Yani ekstradan başka bir yerden kendileri satın almıyorlar. Hamburgerin dışında pizza çeşitleri falan da var. İçeriye girelim. Burak Türkiye'den daha yeni geldi. 10 aydır burada. Burak, bir tane hamburger lazım bana. Bu dükkandaki her şeyi içerisine katacaksın. Yapabilir misin?
Memnuniyetle.
Eti şu anda attı. Bayağı büyük gözüküyor.
Acı sever misin?
Sevmem ama olsun, kat. Etimiz güzel güzel pişiyor. Merak ediyorum acaba kaç gram gelecek ve tadı nasıl olacak? Oo. Soğan halkası katıyor. Her şeyi dedik, mecbur yiyeceğiz. Bunlar ne için? Ya dedim bu ekmekler ne böyle? Meğer ki içine salata koyuyorlarmış. Sonra da tabağa yiyorlar. İçine yumurta da giriyormuş. Daha önceden hamburgerin içinde yumurta yememiştim. Benim için de farklı bir deneyim olacak. Diğer malzemeleri katacak üzerine. Eti koydu. Diğer pişirdiği malzemeleri kattı. Soğan halkalarını da kattı. Oha. Hemen hemen yarım kilo geldi. Ben bunu nasıl yiyeceğim? Ağzımı açsam ağzıma sığmaz. Deneyelim bakalım. Şöyle mi tutsam lan, nasıl tutacağım bunu? Her şeyi içine kattırdım. Tüm malzemeleri. Yine de tadı 10 numara. Şöyle kenarından ufak ufak anca ısırabiliyorum. Patatesi de yiyelim. Yumurtaya biraz ön yargılı davrandım. Farklı bir tat vermiş hamburgere. Zar zor bitirebildim. Karnım bayağı şişti. Menüde kampanya varmış. Bundan dolayı 15 euro ödedim. İçecek, patates ve bu hamburger 15 euro. Bence gerçekten de gayet uygun Almanya standartlarına göre. Peki siz bu hamburgeri ve fiyatları nasıl buldunuz? Yarım kiloya yakın geldi. Yorumlarınızı bekliyorum.